Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 top açılımı yapıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle şey topumuz var. 7700 TL'miz var. Buradan açmayız arkadaşlar. Buradan da açmayız. Bayern Münih ile Juventus'tan iki tane açacağız. İkisinden iki tane. Burada şey Dybala'mız var. Mor Dybala bedavadan ücretsiz veriyor arkadaşlar herkese. Burada ücretsiz alabiliyorsunuz. Ücretsiz. 21 tane silver ball, gold ball var. 17 tane. 4 tane de bulaşık var. Siyah top %100. Onları açacağız arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Önce Dybala'mızı alalım. Önce beleşte başlayalım. Açıyoruz Dybala'mızı. Bunu hemen geçmeyeceğiz. Dybala gelişine bakacağız. Ve Dybala geliyor. Arkadaşlar. Dybala'mızı aldık. Şimdi Cristiano Ronaldo'dan bir tane açalım. Ronaldo'yu çok istiyoruz arkadaşlar. En çok Ronaldo'yu istiyoruz. Hadi Ronaldo. İtalya'ya giderse İtalya'ya gidecekmiş zaten. Hadi Ronaldo. 7 numara olsun. Bu ne? Hadi. 44 numara çıkmadı arkadaşlar. Kulusevski çıktı. Messi topundan. Bir tane de şeyden açalım arkadaşlar. Daniel Alves istiyoruz. Neuer istiyoruz. Hadi Neuer çıksın. Daniel Alves çıksın ne olur. Daniel Alves olabilir. Hadi Daniel Alves olsun. Daniel Alves değil arkadaşlar. Kimmiş? Gnabry. Gnabry değil arkadaşlar. Sıkıntı yok ondan. Şimdi beleş toplara geçelim. Şimdi efsane topumuzu açalım arkadaşlar. Maradona göstereyim arkadaşlar önce. Maradona'yı isteriz. Ronaldinho'yu isteriz. Bir de Beckenbauer'ı isteriz. Bir de Iniesta. Dördünde biri ya da bir Gullit varsa Gullit olur. Gullit de varmış. Onlar da birini istiyorum arkadaşlar. Pirlo da olabilir. Hadi inşallah Maradona, ama en çok Maradona istiyoruz arkadaşlar. Maradona gelirse iyi olur. Evet. Kim bu?
Kim? Kim bu? Iniesta mı? Değil. Matthaus diye bir oyuncu geldi arkadaşlar. Oynatır mıyız? Oynatırız belki. Şimdi ücretsiz toplara geçelim. Ve siyah topta bir tane açalım. Buradan Neymar'ı çok istiyoruz. Neymar'ımız yok. Arkadaşlar. Barcelona'ya gitti. Kim verecek? Atletico Madrid. Suarez mi? 6 numara. Suarez değil. Şimdi beyaz topumuzla başlayalım. Gümüş topumuzla. Beyaz mı? İşte gümüş. Beyaz. Bir şey. Türkiye gitti arkadaşlar. Ne geliyor? Kimmiş bu? Trabzonspor'dan Vitho. Vitho diye bir adam vardı Trabzon'da. Vardı herhalde. Trabzonspor pek bilmeyince arkadaşlar. Devam burada, devam. Şimdi sonra bıraktım iki şeyi sonra bıraktım. Ronaldo ile Dani Alves'i sonra bıraktım. İki tane açacağız ya. Bir ondan bir ondan açacağız. İki maç geliyor. Gelmedi siyah top. Bir tane de sarı top da açalım. Bir sarı top, bir beyaz top, bir de siyah toptan gideceğiz arkadaşlar. İki sarı top, bir siyah top. Hadi. Şeye gitti. Şey olabilir, Neymar olabilir ama bir sarı top. Sarı top değil. Sarı top da o neymiş bu oyuncu? Galatasaray'ın eski şeyi. Enzozi. Eski adamı. Sırada bir tane daha açacağız. Sarıdan. Sarıdan 3 tane olsun. Siyahdan bir tane. İtalya. Sarı top. Juventus. Juventus'tan kim geliyor arkadaşlar? Sarı top ve Alexander Romo bir şey. Alexandro. Evet, Alexandro. Ben siyah topumuzdan geçelim. Hadi Neymar, hadi Suarez, hadi Lewandowski diyoruz. Basıyoruz. Lewandowski olabilir. Hadi ne olur Lewandowski olsun. Kaleci Neuer geliyor. İstediğimiz oyuncuydu. Ama Moro da çıkabilir. Moro çıkarsa daha iyi olur bizim için arkadaşlar. Bu da iyi. Oynatırız belki. Şimdi geldik beyaz topumuza.
Buraya geçmek istiyorum arkadaşlar ben. Video çok uzun olmasın diye. Beyaz topları hemen açıyorum. Hadi. Sarı topları da bekleriz. Şu beyaz topları açalım. Beyaz topları bitirelim, sonra sarı topa geçeriz. Hep geçiyoruz arkadaşlar beyaz toptan. Hiç Türk vermiyor arkadaşlar. Sarı top da vermiyor bunlardan. Beyaz niye vermiyorsa. Bir siyah top ver, bir sarı top ver bundan. Vermiyor arkadaşlar. Tamam, nereye gidiyor? Mesela geçtik. Fedif Video diye oyuncu. Bunlar çöp arkadaşlar. Bunları ya satarız ya serbest bırakırız ya antrenman yaparız. Şimdi ikinci topumuzu geçelim. Mevca diye bir adam. Arkadaşlar şimdi 12. topumuzdayız. Onu da açıyoruz. Geçiyoruz. Açıyoruz, geçiyoruz. Toplar bitmesi lazım. Bir siyah top ver, bir siyah top ver diyoruz ama vermiyor. Beyaz toptan. Sivri bağlan işte. 10 topumuz kaldı buradan. Beyaz topumuz 10 tane. Sarı top verdi kaleci. İlerliyoruz arkadaşlar. Sarı siyah, siyah da verebilir şimdi, bilmiyoruz. İnşallah verir diyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Geçiyoruz. Beyaz. Son 8 topumuz kaldı gümüşten. Gümüş toptan. Basıyoruz. Geç diyoruz. 87'lik bu adam verdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 7 top kaldı. Onu açıyoruz. 78. Berson bir şey. Arkadaşlar. 6 toptan kaldı. Biraz sarı toplar var arkadaşlar. Geç geç geç. Beyaz toplar geçmemiz lazım hemen. 5 tane kaldı arkadaşlar. Onu da geçiyoruz. Ne çıktı? Yine çöp adam.
Çöpe çıktı. 3 tane kaldı arkadaşlar. Onları açıyorum hemen 2 dakikada. Bunlar biter. 70'lik adam, 77'lik adam. Ve 2 tane top kaldı. Son bir tane kaldı arkadaşlar ondan. Açtı, sonra bir tane kaldı. Komazo. Dedi. Son beyaz gümüş topumuzdan kim çıkacak? Geç diyoruz. Ve Sergio. Şimdi bir tane daha Bayern Münih açsak. Dur önce bir siyah toptan bir tane açalım. Sarı toptan açalım biraz. 3-4 tane sarı toptan açalım. Bekleyelim. Evet. Kim veriyor? Geçmiyoruz arkadaşlar. Barcelona İspanya topundan sarı top. Kim? Fakir. Fekir. Bir de sarı top açalım. 3 tane 4 tane açalım sarı top. 10 tane 10'a göre siyahdan açacağız sarı topu. 4 tane daha açacağım. Hemen Bayern Münih'e gidiyor ama şeye gidiyor. Bayamsızlara Bayern Münih olabilir. Bayern Münih değil. Kim bu? Geç ya. Sarı top verdi arkadaşlar. Biz Fransa gitti. Neymar ver ya. Kim geliyor? Kime geçiyor? Fransa Neymar olabilir ya da Mbappe. Sarı top. Geçiyoruz. Weston Haman diye bir oyuncu. Son iki top sarıdan açacağız. Sonra siyah topu açacağız. Siyah topu iki kaç tane kaldı bilmiyorum, bakacağım. Geçelim. Delort. Top da geçelim. Topu da geçelim. Evet. Şimdi siyah toptan iki tane kalmış arkadaşlar. Açıyoruz. Hadi Neymar. Neymar çok istiyor arkadaşlar, gelmiyor. İtalya gitti. Kim geliyor? Kimmiş bu? Geçiş yapalım. Insigne Napoli'den. Son siyah topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bundan da Neymar istiyoruz. Hadi inşallah. Nereye gidiyor? İtalya.
Geçiyoruz. Lazio'dan Acaribi diye bir oyuncu. Şimdi Ronaldo topundan açıyoruz bir tane de. Dur. Önce Daniel Alves'ten açıyoruz. Bir tane. Hadi Neuer ya da Daniel Alves istiyoruz. Çok iyi istiyoruz Daniel Alves'i. Hadi Daniel Alves gel. Siyah, çok siyah olursa Daniel Alves. Değil. Kaleci değil. Kim bu? Kim bu? Geçelim. Ya, Müller verme işte bize. Ronaldo topumuza geçelim. Ronaldo'nun iki tane açacağız, bitecek Ronaldo. İnşallah Ronaldo çıkar arkadaşlar. Bir tane mi açacağız Ronaldo'dan? Ronaldo çıkarsa biter. Kim bu? 9 numara çıkmadı Ronaldo. Son Ronaldo topumuzu açıyoruz arkadaşlar. Son Ronaldo topumuzu açıyoruz. Sonra sarı topa geçiyoruz. Sarı toptan sonra videomuzu bitiriyoruz. Hadi Ronaldo ne olur gel. Ronaldo çıkarsa antrenman falan basarız. Sizlerle birlikte. Kimmiş bu? Vuruş. 9 numara. Yine mi sen ya? Yine ortaya verdi arkadaşlar ya. İki tane verilir mi? Hadi bir tane Daniel Alves'ten daha açalım. Sizin için arkadaşlar bu da. 100 lira, 100 Minecraft paramız kalacak. Ama açacağız. Daniel Alves versin. Başka bir şey istemiyoruz. Neuer geldi arkadaşlar. İstediğimiz oyuncu geldi. Neuer, Neuer. Geliyor takıma. 92 Neuer. Neuer basacağız. Sizlerle birlikte. Önce sarı topları açalım. Bunu hemen geç yapacağım arkadaşlar. Fransa'ya ya da Türkiye'ye gitmediğim sürece geçeceğim arkadaşlar. Nereye gidiyor? Bağımsızlara gitti. Kim veriyor bağımsızlardan? Elevidi diye bir oyuncu. Bağımsızlara gitti. Daniel Alves mi? Geçe basıyoruz. Ya Tolisso ne yapalım biz? Bakın bari Daniel Alves ver. Yani. Ve geç geç geç. İstediğimiz yere gitmiyor arkadaşlar. Ne için geçiyoruz. Fransa'ya da şeye geçeceğiz. Türkiye'ye gidersek geçmeyeceğim. Önce hadi. Geç. Arkadaşlar. Son 5 topumuzdayız. Ardadan geçelim. Peki Arda'dan geçerken verir. İki tane de top açacağız şeyden.
GB'mizde. David Luiz çıktı. Kaç kaldı topumuz? 2 top kaldı arkadaşlar. Ve son topumuzdayız arkadaşlar. Toplar ne çıkacak? Bakıyoruz. Ve son topumuzdayız. Nereye gidiyor? İngiltere ne geliyor? Sarı top. Kimmiş? Bir adam değil. Bakıyoruz başka çiçek top var mı? Şimdi geri diyoruz. Normal maçta bundan maçta arkadaşlar. Bir tane bundan açalım. Bir tane ondan. Ne çıkacak bakalım. İzliyoruz arkadaşlar. Ne çıkacak? Suarez isteriz. Hadi Suarez ver. Suarez ver. Kim bu? Sarı top geç. 3 tane ver top. Tamam, buradan açtık ya. Bir tane açalım Neymar için. Son Neymar için bir tane açıyoruz. Açtık. Ve kim geliyor? Bir şey gelmiyor. Dayuzi Drogo Ponce. Şimdi ne o yerimizi basıp gelelim arkadaşlar. Ne o yerimizi basmaya gidelim. Antrenör. Ronaldo buradan var da Ronaldo istiyorduk. Arkadaşlar mor yok. Ne o yerimiz nerede? 92 ne o yeri. Kaça basıyoruz? 10.000, bir 4.000, bir de 2 4.000 basalım. 10.000, 100.000 dursun. 40.000 basıyoruz. 2 tane. 84.000 basıyoruz yani. Kaç olacak? 20 basarız. Bunu fulleriz. 95 oldu. Fullleyelim arkadaşlar bunu 95. Belki 96'ya zorlarız. Bir tane de en alttakini de basacağım. 3000'lik bir tane de 2 3000'likleri basalım, fullleyecektir. Fuller azar. Fullemedi arkadaşlar. Yeter arkadaşlar bu kadar. Şimdi başka adamlar, öteki adamlara bakalım. Kimmiş? Dybala'mızı basalım mı? Yeni altın oyuncumuzu basalım. Gnabry'i basalım. Peki oynatırız. 100.000'i buna basıyorum arkadaşlar. Daha, daha çok gelecek arkadaşlar bunlardan. Abone olun, like atın. Daha çok gelmesi için.
Evet. Sonlara doğru gidiyoruz. 95 yaptık arkadaşlar bunu. Son altın oyuncu basalım. Yeni çıkarttığımız altın oyuncuyu. Nerede o? Burada. Bu iyi olursa bunu oynatırız arkadaşlar. 2 tane 4000 basalım buna. Kaça yükselecek? Hemen fullemek istiyorum arkadaşlar. Kaç olacak bakacağız. 88 kaça basılıyor? 24'e basılıyor. Kaç olacak arkadaşlar? Son 93 level oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok gelmesi için abone olun. Like atın. Görüşürüz. Daha çok gelecek. Like atarsanız bu videoya 20 like istiyorum. Abone olun, like atmayı unutma. 20 like istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.